Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün gezimizin ikinci günündeyiz. Dün gece bir Amasya manzarasında dolaştık. Şöyle güzel bir manzarada kahvaltı yaptık. Şöyle göstereyim. Gece manzarası çok daha güzel ama gündüzü de güzel, fena değil. Buradan sonraki etapımız Doğu Karadeniz olacak. 600 kilometre yolumuz var. Yine bir 5 saat kadar sürecek gibi gözüküyor. Buradan Samsun'a, oradan Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize yapacağız. Rize'de konaklama yapacağız. Akşam oraya varırsam hedefime ulaşmış olacağım 2 gün içinde. Ondan sonra orada dinleneceğim. Diğer gezi planlarına orada karar vereceğim. Şu an Pera Kafe'deyiz. Güzel bir yer. Eğer Amasya'ya gelirseniz buraya kesinlikle gelin. Benim için önemli, kahve bardağını bile ısıtıp getiriyorlar. En önemli kriter gerçekleşmiş oluyor şu an. Birazdan arabaya geçeceğiz zaten. Arabada da ne kadar yaktı, yeniden depoyu doldurmamız gerekiyor. Onlardan bahsedeceğim. Yakıt verileriyle ilgili de bilgi vereceğim. Alanya'da depoyu doldurmuştuk. Şu an 1000 kilometreye yakın yol yaptık. Bir bakalım, 846 kilometre yol yapmışız arkadaşlar. Klimamız açık. Bu zaten rotanın yarısında klima açıktı. 846 kilometrenin yaklaşık 500 kilometresinde klima açmış olsam 6,5 litre yakmış araç. Ortalama 110-120 kilometre hızlarda. Yani benim hedeflediğim yakıt verisi buydu açıkçası. Sonuçta dizel bir araç değil. Bence güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bence 6,5 verisi beni seri bir sürüşte memnun etti. Öyle söyleyeyim. Bakalım. İçinde biraz vardı. Bu ne kadar tuttu hocam? 505. İkinci depo fullememizle 1000 liralık yakıt almış olduk. Buradan bayağı bir götürür bizi. Orada bir Opel daha var bu arada. Kaputu açmışlar. Bir sorun yoktur inşallah. Şimdi sorarız onlara da.
I've been walking through the rain, don't know where I'm going. My head's leading me astray, yeah, you follow knowing. Getting deeper in the frame, I see your face, I feel your pain.
Şu an Havza yolundayız. Buradan Samsun'a bağlanacağız. Karadeniz'e yaklaştık ama iklim bozkır gibi. Yeşillik henüz yok. Samsun'a yaklaşmamıza rağmen herhalde dağların diğer sırtına geçtiğimiz zaman göreceğiz. Arkadan gelen araca bakın.
Highline bir Passat geçiyor arkadaşlar. Turbo dizel. Krom çift egzoz çıkışı. İleride de muhtemelen tünele gireceğiz. İlk kez geliyorum bu yollara. Daha önce hiç Karadeniz'e gelmedim. O yüzden değişik tecrübe oldu. İnsan da ilk kez gittiği bir yolda sıkılmıyor. Daha önce geçtiğim yollara gidince hani yol biraz gözüme geliyordu ama şu an hiç öyle değil. Gayet güzel gidiyor. Ne tüneliymiş burası, bir bakalım. Şehzadeler Tüneli 392 metre. 1078 kilometre menzil gördüğünüz gibi şu an uzun yolda 6.5 yaktığı için aracın menzili de uzadı. Bir depo benzinle 1100 kilometre yapabiliyorsunuz. Bu şehir içi kullanımda 650 kilometre, 700 kilometre falan taş çatlasın. Çünkü o zaman biliyorsunuz 10,5 litreye çıkıyor ama şu an neredeyse yarı yarıya. Ki bu 6,5 litreyi ben daha da düşürürüm. Tabii gaza basmazsak. Öyle güzel gidiyor. Passat'ın led stopları güzel. Yolda sürekli Passat takılıyor peşime. Ama kapışma falan yok böyle. Kardeş kardeş gidip geliyoruz arkadaşlar. Kimseyi tahrik etmiyoruz. Bir tünelimiz daha var burada. Sinekleri görüyor musunuz? Camlara nasıl yapışıyor? Dünden beri sinek temizliyorum. Çok fazla var bu bölgede. Yapışıyor, silecekle de çıkmıyor. Havza 4 kilometre, Samsun 90 kilometre. Tünelleri geçince etrafta biraz yeşermeye başladı. Hemen iklim değişikliğini görüyoruz burada. Şu an Samsun'dayım. Buradan sürekli selam yollayan takipçilerimiz vardı. Samsun'a gelince onlar geldi aklıma açıkçası. Şimdi Samsun'da liman tarafındayız. Yani navigasyon öyle gösteriyor. Sol tarafımız liman olması lazım ama tabii ki şu an viyadükten göremiyorum. Bayağı büyükmüş bu arada. Samsun'u bu kadar beklemiyordum ve inanılmaz yokuşlar var. Bayağı bir yokuş indik. Viyadükler var. İşte rakım bazen 1000 metreye falan çıktı. Samsun'a şaşırdım. Ben genelde ova bekliyordum burayı. Hani Çarşamba Ovası falan diye biz duyuyorduk hep ama yokuşu da çok fazlaymış. Burası sıkışık bir de. Şehir bayağı trafiği kalabalık. Çok fazla tır var. Herhalde liman kenti olduğu için, evet şu an biraz gözüktü sol tarafında. Liman kenti olduğu için sanırım burada ticari faaliyetler de çok fazla olsa gerek. Fazla sanayi gördüm. Gözlemlerim o yönde şu an. Buradan Ordu'ya devam edeceğim. Burada durmayacağım.
Ama yolları güzel. Karadeniz tarafına geçince, deniz kıyısına inince de her yer yine yeşillik olmaya başladı. Bakalım, havalimanı Çarşamba diyor, Ordu, Trabzon diyor. Biz buradan Ordu'ya doğru yolumuza devam edelim. Ünye yolunda abimiz Ranger'ın hakkını veriyor. Boşluk bırakmamış. <laughs> Dorse'de ne varsa doldurmuş. Ve inanılmaz trafik var. Karadeniz yolları böyleyse vallahi bizim Rize'ye varmamız akşamı bulur. Çok fazla trafik var ve sağ şerit daha hızlı akıyor. <laughs> Buralarda trafik değişik ilerliyor. İnşallah yol boyu böyle değildir. Hatta Ford bak sağa yanaştı. Oradan hızlanayım dedi. Bu sefer de orada kapandı. Değişik bir trafik kültürü var. Sol çok yavaş. Ranger'a bak be. Tank mısın be? Hastayım şöyle pick-up'lara ya. Pahalı da bunlar. Eskiden çiftçiler alırdı bunları. Şimdi zenginler alıyor. Hele bir de bunun Mercedes versiyonu var. Öyle bir şey olamaz, yemin ediyorum. Hummer gibi. Otoban tankları oldu bunlar da. Bu arada enteresan, Karadeniz'de trafik sağdan akıyor. Ya ben bilmiyorum. Sabahtan beri sol şerit böyle, millet sağdan sağdan gidiyor. Ya bende bir terslik var ya bu yöre bu şekilde. Şu an Ordu'ya yaklaştım. Ama sol taraf çok yavaş, çok ağır akıyor yani. Anlam veremedim. Önümüzdeki araba Opel Astra. Fransa plaka. Station Wagon. Astra K Station. Adam Fransa'dan Opel'le gelmiş buraya. Daha önce Station Mondeo gördünüz mü? Çift egzoz çıkışlı. Bakın arada çok şık duruyor. Önümüzde Station Astra. Sağımızda Station kasa Mondeo. İkisi de yurt dışı plaka. Astra Fransa. Mondeo ise Hollanda, Netherlands. NL plaka. Güzel. Görüyorsunuz Avrupa'da Station kasa çok fazla tutuluyor. Biz sedancıyız hep. Ama gerçekten şık duruyor. Şu Mondeo'nun güzelliğine bakın. Arkadaşlar Akdeniz'den çıktık yola, geldik Karadeniz'e. Şu an Ordu'dayız. İlk kez Karadeniz kıyı şeridi görüyorum ben. Denize giren yok. Buralarda herhalde riskli biraz da.
O yüzden yüzen sayısı az. EDS'lerimiz var Ordu'da 110 km hızla 122'ye kadar çıkabiliyoruz. Güzel. O yüzden seri gidebiliriz. Çok trafik vardı Samsun'da, Çarşamba'da. Buradan sonrası biraz rahat. Bayağı zaman kaybettik oralarda. Trafik çok sıkışıktı. Bakın burada da ışıklar yanmıyor, arızalanmış. Ama herhangi bir polis de yok. Allah'a emanet gidiyoruz. 34 plakalar yolda. Öndeki arabaya bir bakalım. Bir sürü yabancı plaka var. Evet, yine yurt dışı plaka. Peugeot. Neresi? Almanya. 508 ile Almanya'dan gelmiş abimiz. Navigasyonu kameraya koymuş. Biz de buraların turistiyiz arkadaşlar. Hep Alanya'ya gelirdi böyle insanlar yurt dışından. Biz de buraların yabancısıyız. İlk kez görüyorum. 52 plaka Ordu. Güzel. Ne kadar yolumuz var? Şu an 230 kilometre var Trabzon'a. Oradan Rize'de bir 100 kilometre civarında olsa, tam bilmiyorum ama 300 kilometre yine rahat yolumuz var arkadaşlar. En az bir 3-4 saat sürecek yani 3,5 saat ortalama basarsam 3 saat, 3,5 saat civarında girebilirim Rize'ye. Trabzon, Trabzon yolları. Bu yol beni bitirdi hakikaten. Türkiye'nin en garip yolu bu. Sağ açık. 2 saattir böyle. Sol tıkalı. Bütün ağır vasıtalar soldan gidiyor. Sol şerit akmıyor. Yemin ederim psikolojim bozuldu. Bakın yine sağdan sağdan gidiyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksin ki gerizekalı sen de git diyeceksiniz. Hanım da evet kafasını sallıyor. <laughs> Ya gitmem ben sağdan ya. Ben sağdan gitmem.
Ya buranın kuralı oysa git ya.
Ya sağdan sallamam ya.
Salla. Bak orada polis bekliyor. Söyle polise.
Ya bütün ama bak bütün ağır vasıtalar solda ya. Olmaz ki böyle. Bak orada ne diyor? EDS 110 km hız diyor. Ben 110'la sağdan mı gideceğim? Bak. Çok saçma ya.
Neyse kamerayı kapat, polisler kızmasın.
Bak tırlara bak ya.
Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Alsam seni.
Arkadaşlar az önce güneş vardı. Klima açıktı. Şimdi 5 dakika sonra yağmur yağmaya başladı. Karadeniz'e geldiğimizi hemen gösteriyor. Hatta şu an birden sırılsıklam oldu yol, bakın.
Yok artık bu kadar da hızlı değişemez yani. Değil mi hanım?
Evet.
5 dakika önce klima açıktı. Sıcaktan yanıyorduk. Hatta Giresun'dan yeni çıktık. Şimdi yağmur başladı. Yemyeşil yolda Trabzon'a doğru devam ediyoruz. Millet yazın deniz arar, kum, güneş arar. Biz, yani şahsen ben denizde, kumda, güneşte büyüdüğümüz için Antalya'da zaten denize bile gitmiyoruz artık. Genelde oradan kaçmaya çalışıyoruz. Biz daha önceki tatillerinde Marmara'ya gittim. İstanbul'u gezmiştim. İç Anadolu'ya gittim. Kapadokya'ya, Nevşehir'e, Kayseri'ye gittim köye. Orada amcamlar var. Onlarda kaldım bir iki kere. Gaziantep'e gittim. Genelde o yüzden biz tatillerimizi deniz ve kumdan, güneşten yana kullanmıyoruz açıkçası. Bu şekilde farklı yerleri görmek istiyorum. Beni de bu mutlu ediyor. Şu an bu yağmuru gördüğüm için, buradaki yeşillikleri, değişik atmosferi, güzel havayı gördüğüm için açıkçası mutlu oldum. Yani herkes görmediği şeyi istiyor bu hayatta. O değişik geliyor, o mutlu ediyor sonuçta. Beni de bu mutlu ediyor. Bir de bende değişik bir huy var, tatil huyu. Mesela beni 5 yıldızlı her şey dahil bir otelin içine katıp da bir hafta orada tatil yaptıramazsın. İnanılmaz sıkılırım. Tek mekanda ben yapamıyorum açıkçası. Genellikle ben gezmeye dayalı tatiller seviyorum bu şekilde. Hani bir şehre gittiğim zaman, diyelim Marmara bölgesine gittiğim zaman, daha önce Güney Marmara'ya gittim. İşte Balıkesir, Bursa, işte Gölcük, Sakarya, oraları gezdiğim zaman o şehirleri 4-5 şehri aynı anda gezmeyi seviyorum. Daha fazla yer görmek beni mutlu ediyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Sileceğim iyi sıyırmıyor. Sileceğim Bosch marka. Ben sonbaharda değiştiriyorum her sonbaharda. Kışa girerken Bosch taktım. İnternetten aldım. Taktıktan sonra da böyle iyi sıyırmadığını gördüm. Açıkçası beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Pahalı da 140-150 lira civarında bir fiyatı var bu sileceklerin. Bu yıl bir daha değiştireceğim. Belki başka marka alabilirim ya da gidip direkt esnaftan alabilirim. Sıyırmazsa çünkü bu şekilde sıkıntı çıkarabiliyor. Bakın indirirken camı kirli bırakıyor. Sulu bırakıyor. Tam sıyırmıyor yani. Oo. Sisleri açtım. Hava inanılmaz değişti. 15 dakika önce güneş vardı. Şimdi yağmurdan önümüzü göremiyoruz. Oo. Çok sıkıntılı. Şu evlerin güzelliğine bakın, bakın. Dağın etrafına çöken sise bakın.
Yağmur yağdığı zaman, yağmuru gördüğünüz zaman mutlu oluyorsanız siz pluviofil oluyorsunuz. Pluviofil daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama yağmurdan mutluluk duyan insanlara verilen addır. Fena yağıyor, fena.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I
Arkadaşlar sizin de tanık olduğunuz üzere tatilimizin ikinci gününde Karadeniz kıyı şeridinde zor yollardan geldik. Şu an akşam saat 8. Trabzon'dayız. Rize'ye az kaldı. Buradan sonra hava karardığı için kameranın ayarları biraz düşecek. O yüzden Rize'ye kadar çekim yapmayacağım. Belki kanalda Trabzonlu var mı? Bu videoyu izleyen Trabzonlu varsa arkadaşlar siz memleketinize nasıl geliyorsunuz? Gerçekten takdir ediyorum. Bu kıyı şeridi çok kalabalık, çok yorucu. Normalde 600 kilometre falandı ama baktığım zaman ben buraya 1'de çıktım desem 7 saat oldu. Daha Rize'ye varamadım Amasya'dan. Yani trafik akmadı açıkçası. Yoğun ve yorucu geçti. Ama manzaralar müthiş. Araçtan bahsedelim. İkinci günümüzde aracımızın deposunu doldurmuştuk. Şu an yarım depodan biraz fazla benzinimiz var. Toplamda Alanya'da kilometreyi sıfırlamıştık. İlk vlog'dan hatırlıyorsunuz siz de. 1315 kilometre yol yapmışım. Ortalama tüketimimiz 6.4 litreydi. Ki bu yolun yarısı biliyorsunuz klima açıktı. Bugün bile açtım. Şu an 6.5'e çıktı. Çünkü 2 saat boyunca ilerleyemedik ve klima açık rölantide bekledik Ordu'da. Fatsa'da özellikle ve Giresun'da bu şekilde oldu. Trabzon'un girişi de gördüğünüz gibi artık kıyı şeridinin son şehirleri olmasına rağmen burası da önümüz biraz kalabalık. Ortalama hızımız 80 kilometreymiş. Buralarda EDS olduğu için zaten 110-120'yi çok fazla geçemedim. Rize'de ne yapacağız? Şu an son durağımız Ayder olacak. Ben oraya vardığım zaman yine kayıt açacağım size. Yoldayız. Ayder'e vardığımız zaman oradan yine sizinle irtibata geçeceğiz. Arkadaşlar sonunda Rize'ye geldik. Şu an Kaçkar Dağları'ndayız. Trabzon'dan sonra Rize kısmını kaydedemedim. Çünkü buraya kadar gelen yol zifiri karanlıktı. Kamerada yolu çekemediği için, görüntü almadığı için boşuna uğraşmadım. Ama şimdi Ayder'e giriş yapınca burası gördüğünüz gibi şehirleştirilmiş bir yayla. Ben de ilk kez geliyorum açıkçası. Çok güzel manzaralar vardı. Yolda sis vardı.
Ya şu an biraz da şaşkınım yani. Biraz garip geldi bana. Her yerde lüks arabalar, oteller, bungalov evler, kafeler, restoranlar. Daha önce yayla gördüm ama böyle nüfuslu yayla ilk kez gördüğüm için biraz şaşkınım açıkçası. Araç içi aydınlatmayı kıstım tamamen. Multimedya ekranını kapattım. Kadranları da kıstım. Çünkü çok zifiri karanlık olduğu için yol gözükmüyordu artık. Uzun yol vlogumuzun ikinci kısmının sonuna geldik. 1500 kilometre yol yaptık. Şu an Ayder Yaylası'ndayız. Burası Lorant Dağı evleri olarak geçiyor. 3-4 tane bungalov ev var burada ve yanından siz de belki şu an sesini duyuyorsunuzdur. Dere akıyor. İnanılmaz güzel bir yer. Ben buranın linkini de yine aşağıya bırakacağım. Eğer böyle bir yere gelmek isterseniz burayı kesinlikle görmelisiniz. Önünden bu şekilde dere akıyor. Sabah manzarası inanılmaz güzel. Ben fotoğraflardan gördüm. Biz daha yeni geldik. Mekan bu şekilde. Bir 10 metre kadar yüksekliği var. Bizim çok hoşumuza gitti. O yüzden içeriği de göstermek istedim. Buzdolabı, oturma yeri, koltuklar konforlu zaten güzel. UFO'muz var ve hava soğuk. Bugün tüm gün Rize yağdı. Şurası lavabo. Üst katı göstereyim size. Şöyle. Tamamen ahşap. Ahşap kokusu da çok güzel. Bu şekilde de yatak odası var. Yolda birkaç tane daha gördük ama biçim ve tasarım olarak en çok hoşumuza giden bu oldu. İkinci uzun yol vlogumuzun sonuna geldik. Bayağı yorulduk. Toplamda 1500 kilometre yol yaptım. Videoların devamında plana göre ben size yine bilgi aktaracağım. Çekimlere devam etmeye çalışacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Coming for the throne.